Bırak beni.
Ee, olmaz bebeğim.
Ya sen kimsin de bana bebeğim dersin?
Ay sen kızdın mı, neyse ben gidiyorum.
U F F napkam ben didek, orada bikik var onu alıp kurtulabilirim.
Kızlar bence Dora'ya bir şey oldu, yoksa bu kadar durmazdı.
Bilmiyorum ama inşallah olmamıştır.
Kızlar lafınızı bölüyorum ve konumuzla alakası yok. Ama bir kişi ısrarla gruba istek atıyor, alın mı?
Olur.
Sistem. Oha! Deniz kesişi, karaktersiz adam üç yüz otuz üç kişisini gruba ekledi.
Selam.
Sistem herkes hoş geldin der.
Hoş buldum.
Face reveal yapak mı?
Sistem, herkes yapmıştır.
İsmim Ata, yirmi yaşındayım. Bu da ben.
Oha, çok iyisin.
Oha, çok iyisin içinden. Asık oldum.
Ya siz Dora ortalıkta yokken heriflere yavsayın, ben gidiyorum. Hiçbir zaman iyi bir arkadaş olmayacaksınız.
Hira nereye yanlış anladın?
Ya Hira nereye gidiyor?
Ne oldu şimdi, hem altımdaki kız neden offline?
Sistem, olayları anlatırlar.
Üzüldüm şimdi ya.